Günümüzde bazı şeyler belki hepimize aynı duyguları yaşatıyor. Aynı duygularla oturup kalkıyoruz, aynı duyguları yaşıyoruz. Bazen alem ve ızdırap içinde inler gibi oluyoruz. Meseleyi duyma keyfiyetine, duymadaki derinlik keyfiyetine göre bazen uykularımızı alıp götürüyor. O koskocaman bir gece pır diye uçup gidiyor. Bir damla uyuyamıyorsunuz olup biten şeyler karşısında. İster mezalim deyin, ister mesavi deyin, ister onu yapanlar için mühlikat deyin. Helak edici faktörler demek bu İmam Gazali'nin ifadesiyle. Fakat bir diğer taraftan da yani birileri için mühlikat sayılan, helaket vesilesi sayılan, mesavi sayılan, hut'a şeklinde telakki edilen, intikam şeklinde telakki edilen şeyler sizin hakkınızda da, sizin gibi düşünenler hakkında da, aileleriniz hakkında, evinizdeki efrat, aile efradı hakkında münciyat olur. Yine İmam Gazali'nin ifadesiyle kurtarıcı bir faktör olur. Onunla insan inlerse, onunla oturur kalkarsa, dualarında onları da beraber dinlendirirse, şöyle böyle ne ölçüde moral verecekse onlara moral verirse, bir taraftan çekerken bir diğer taraftan da kazanmış olur. Tarih boyu hep böyle bir çekenler vardır, bir de çektirenler vardır. Eğer hak doğru yolda yürüyorlarsa o çektirilenler, onlar kazanıyorlar, diğerleri de kaybediyorlardır. Bütün tarih boyu öyle olmuştur. Zalim hep kaybetmiştir. Mazlum inanıyorsa, Allah'la irtibatı varsa, yüksek idealler uğrunda o mücadeleyi veriyorsa, hak hakikat adına dimdik duruyorsa ve bundan dolayı kendisine gelip gelip tosluyorlarsa şayet, o mazlumiyet onun için, o mağduriyet, o mahkumiyet, hatta bazen o mehzumiyet diyeyim ben, hezimete uğrama, bu tabiri çok kullanmıyor. Onun için bir kazanç vesilesi olabilir. Fakat hep böyle olmuş gelmiş, böyle ola gelmiştir hep. Demin orada bir vesileyle arz ettim, o da küçük bir şeydi. Seyyidina Hazreti Adem ile Hazreti Nuh arasındaki mesafeyi bilemiyoruz. 124 bin peygamber bahsediliyor. Bazıları 224 bin peygamber diyor. 313 mürselden bahsediliyor. Yani kendilerine kitap verilmiş. Oysa ki biz 4 tanesini biliyoruz bunların. O 313 veya 23'ten biz sadece 4 tanesini biliyoruz. Bu açıdan da Kur'an-ı Kerim'de birdenbire Hazreti Adem'den hemen Hazreti Nuh'a geçiyor. Hazreti Nuh'tan Hazreti İbrahim'e geçiyor. Oysa ki arada bir hayli peygamber gelmiş. Fakat bakıyoruz ki hep aynı şeyler olmuş. Yani meseleyi günümüze getirmeye bakarken dönüp geriye bakmak lazım. Akif'in bir şiirinde dediği gibi göreceksin ki adeti ilahi değişmez. Hep öteden beri böyle devam ede gelmiştir bu. Hazreti Nuh aleyhisselama peygamber, yani yüksek fetanet sahibi. O geminin mimari olmasında, yapıcısı, ustası olmasında sadece o zaviyeden ele alacak olursanız o günün o iptidai dönemlerde küreye arzı bazı müfessirine göre her tarafı su aldı deniyor. Bu çok önemlidir. Efendim, bazıları Ağrı Dağı'nın tepesine, bazıları Himalayaların tepesine, bazıları da işte Cudi bizim bildiğimiz Anadolu'da gemiyi oraya kadar götürecek kadar sular yükselmiş demektir. Yerin kabuğu değişmiştir yani. Altı üstüne gelmiştir. Fakat o gemi batmamış, içine aldığı. Kur'an-ı Kerim'de bir yerde sefine diyor, bir yerde de fülk tabirini kullanıyor. Fülkün Arap dilinde iki şekilde okunuşu vardır. Bir fülk şeklinde ince okuma, bir de fulk şeklinde kıraatlerden kalın okuma şekli vardır. Fulk olduğu zaman o çok gemi demektir. Dolayısıyla da donanma manasına gelir. Yani bir tane değil. Çünkü her mahluktan, her canlıdan bir tane içine aldığına göre insanlarla beraber inanan ne kadar varsa, 50 tane, 100 tane ne kadar varsa onlarla beraber. Şimdi sadece o yönüne baktığınız zaman fetanetinin enginliğini görürsünüz. Henüz günümüzde teknolojinin o kadar ileriye gitmesine rağmen öyle bir hadisede batmayacak bir geminin, bir transatlantiğin yapılacağına, inşa edileceğine ihtimal veremiyorum ben. Mümkün değil. Buzullara çarpıp batan gemi biliyorsunuz filmlere mevzu oldu.
Şimdi bu peygambere sefih diyorlar yani. Size bir yönüyle haşhaşi demişler, aldırmayın mevzuda. Çete demişler, aldırmayın. Sülük demişler, aldırmayın. Peygambere sefih demişler, bunak demektir bu. Efendim bir başkasına efendim aptal, aklı ermeyen birisi demişlerdir. İnsanlığın iftihar tablosuna bazen kahin, haşa, bazen sahir, bazen de cahil demişlerdir. Estağfirullah, 100.000 defa estağfirullah. Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a, Hazreti Nuh'tan insanlığın iftihar tablosuna kadar dönüp insanlığın tarihine baktığınız zaman göreceksiniz ki adeti ilahi hiç değişmeden hep devam ede gelmiş. Hiç değişmemiş. Değişen nedir? Şartlara, konjöktüre göre senaryolar değişmiştir. O güne göre insanların düşüncelerinde, kötülük yapma planlarında değişiklik olmuştur. Yani bir dönemde onların kültürlerinde mesela baş kaldıran insanları öldürme vardır, öldürüyorlardır. Mesela Hazreti Nuh döneminde diyelim öyledir. Seyyidina Hazreti İbrahim döneminde isyan eden, kendilerini isyan eden insanları tiranlar ateşlere atıp yakıyorlar. Hazreti İbrahim de ateşe atılıyor. O dönemde ceza kültürü içinde o var. Ceza hukuku içinde o var. Hristiyanlık tarihine baktığımız zaman Seyyidina Hazreti İsa döneminde çok inanan insanlar çarmıha geriliyorlar. O kültürde de çarmıh var, çarmıha germe var. Ve bu 1-2 asır, 3 asır ne kadar olduğunu bilemiyorum. Ashab-ı Kehf'in hayatına baktığınız zaman o dönemde de o 7 tane insanın arkasından koşturanlar, onların da çoğu çarmıhlara geriliyor. Bir vaka. İnsanlığın iftihar tablosu döneminde Siyer'de, Magazi'de gördüğümüz mesavinin en yüz kızartıcıları uygulanıyor. O dönemde de o. Değişen bir şey yok. Sadece değişik dönemlerde zulmün keyfiyeti değişiyor yani. Bir dönemde tekme vuruyorlar, bir dönemde yumruk atıyorlar, bir dönemde hançerliyorlar, bir dönemde bizliyorlar, bir dönemde mızraklara takıyorlar, bir dönemde başlarına işkembe koyuyorlar, bir dönemde öldürsek mi, zincire vursak mı, yoksa çıkarıp dışarıya atsak mı? İnsanlığın iftihar tablosu için düşünülen de buydu. Öldürsek mi, zincire vurup bağlasak mı, hareketsiz hale getirsek mi, yoksa şehir dışı etsek mi? Tehcir, uzaklaştırma, iş yapamayacağı, tesir edemeyeceği bir muhite itsek mi diye aralarında konuşuyorlar. Fakat ihtimal ki hicret esnasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i onu öldürme demek değil de ruhunun ufkuna yürümesi, ne vesile olmada karar kılıyorlar. Biraz da şeytanın o mevzuda ilkaatına binaen öyle yapıyorlar. Evet, görülüyor ki yani yapılan o mezalim hiçbir zaman değişmemiş, hep olmuş da sadece şartlar ve konjonktür ona kendi boyasını çalmış. Bugün böyle, yarın şöyle, kim bilir gelecekte geleceğin tiranları inanan insanlara, Allah yolunda dimdik duran insanlara, namı celili ilahinin bir bayrak halinde, şehbal açması istikametinde, her türlü mehaliki iktam eden insanlara gelecekte neleri reva görecekler? Geleceğin o mevzudaki senaryoları neden ibarettir? Aktörleri kim olacak? Yapımcıları kim olacak o filmlerin? Onu o günleri idrak edenler görecek. Gördükleri zaman diyecekler ki, daha evvelkiler de şu türlüsüne, onlardan sonrakiler de şu türlüsüne, onlardan sonrakiler de şu türlüsüne maruz kalmıştı. Bu hep böyle ola gelmişti. Hep böyle ola gidecektir. Şimdi bu bir realite olduğuna göre yani bu mevzuda bence dağınıklığa girmemek lazım. Bunlara takılır kalırsak enerjimizi ne olacak şimdi, akıbetimiz ne olacak? Bu mevzuda hedefte olan insanlar, mevzide olan insanlar, başlarına gelen, değişik şeyler başlarına gelen insanlar ne olacak? Bunlarla güç ve kuvvetimizi dağıtırsak şayet, esas mükellef olduğumuz hususları yerine getirme mevzunda kullanacağımız enerji kalmaz. Enerjimizi beyhude kullanmış oluruz. Dağılmamak lazım. Bir anda geçen gün bir vesileyle arz ettim. Hani buradaki bu çay, su filan korken de elin hareket alanının dışında olsun. Bazı hassas kimseler, birini de o kategoride mütalaa edebilirsiniz. Yani bu çayı eline alıyorsun, içmek istediğin zaman da burana sinek konuyor. Bu mübarek hayvan da sen eziyet etmesin veya sen de onu öldürmeyesin diye yakalayıp onu bir tarafa atmayı düşünüyorsun. Bu esnada bir başka sinek de göz kapağına gelip konuyor. Bu defa elinde bardak, onu çok defa üstüne döküyorsun orada. Bir tek zat vardır. Ya men la yuşghiluhum sem'un en sem'in. Ya men la yemna'uhum fi'lun en fi'lin. Cevşen'in son fıkraları mı? Ey o zat ki bir şeyle iştigali onun bir şenle iştigali, başka bir şenle iştigaline mani değildir. Bir amel yapması diye ameline mani değildir.
1 milyar, 1 trilyon, 1 katrilyon ameli aynı anda yapar. Hepsine müdahale eder. Müdahale demek de doğru değil. Sürekli müdahalesi vardır. Sürekli tasarrufu vardır onların üzerinde. Sürekli bir şe'ni, rububiyet tecellileri vardır. Tezahüratı vardır. Odur karıştırmadan, akla hayale gelmedik rakamlarla, namütenahi rakamlarla ifade edemeyeceğimiz şeyleri birden yapan. Bizlere gelince bazen bir işin altından bile kalkamayız. Bazen iki işi ancak işte bir bardağı elinde tutmakla bir sineği yakalama, belki iki şey. Araya üçüncü bir şey girince karıştırırız, yüzümüze gözümüze bulaştırırız. Dört tane şeye dağıldığımız zaman bütün bütün dağılırız. Feşel olur, fiyasko yaşarız. Oysa ki bu da Kur'an-ı Kerim'e dair feşel tabirini kullanıyor. Fiyasko diyebilirsiniz. Tam onu karşılayan bir kelime sayılabilir. Şimdi öyle bir feşele düşmemek, fiyaskoya düşmemek için belli konular, en ehem konular üzerinde konsantre olmak lazım. Onlar üzerinde yoğunlaşmak lazım. Daha ziyade onları düşünmek lazım. O da şudur yani. Şimdi konjöktör, şartlar bizi şöyle bir duruma itti. Bu durumda biz o gayeyi hayalimiz, o mefkuremiz için acaba rantabl olarak nasıl çalışırız? Şu anda içinde bulunduğumuz şartlar neler yapmamıza müsaittir bizim? Bu mevzuda çalışma adına, hizmet adına ne türlü alternatifler oluşturabiliriz? Ona bakmak lazım. Yoksa öbür türlü falan zalim şunu yaptı, filan zalim bunu yaptı, efendim falan kara yayıncı bunu yaptı, filan ak yayıncı bunu yaptı. Bunlarla meşgul olduğumuz zaman da kafa dağınıklığına düşeriz. Nöronlar taşımaz bunu. Korteks çatlayıverir birdenbire. Sonra yapacağınız işlerde üst üste fiyasko yaşarsınız. Dağılmamak lazım. Hatta onlara şöyle mukabele edelim, böyle mukabele edelim gibi mülahazalara da girmemek lazım. Tekzip, tavzih, tashih hakkınız müsellem. Bu beşeri hukukun, ilahi hukukun size verdiği bir haktır. O hakkı her zaman kullanmışsınız usulüne göre. Avukatlar yaparlar o işi, bilenler yaparlar o meseleyi. O hakkınız mahfuz sizin. Ama o bana bir şey dedi, ben de ona bir şey diyeyim. O benim için naseza, nabeca, yakışıksız şu lafları atıverdi. Ben de kendi kendime veya birkaç arkadaş içinde veya bir heyeti aliye içinde onun dediği şeye yakın bir şeyler söyleyeyim. O bana tilki dedi, ben de ona kalkıp tavşan diyeyim. Biraz daha kibarca bir şey oluyor.
Bunlar faydasız şeyler. Geriye bunlarla bir şey dönmez. Mümin, aklı başında bir mümin yapacağı her hareketle geriye bazı şeylerin dönmesine göre planlar ve projeler oluşturmalı. Ben ne yapmalıyım, nasıl davranmalıyım ki hareketim bana bazı şeyler kazandırsın. Bugünden daha güzel şeyler elde edeyim. Yoksa efendim onlar bana zarar verdiler, bana gadrettiler, ben de şöyle böyle hissiyatım onlara en azından zarar hissiyatımı, gadir hissiyatımı ifade edeyim dersen bununla meşgul olursun, meşgul olman gerekli olan şeyleri ihmal etmiş olursun. Bir bu yani, meselenin bir yanı bu. Bir diğer yanı da şudur. Başta meseleye girerken acizane arz ettim. İlahi adet Akif ifadesiyle göreceksin ki değişmez diyor bir yerde. Şimdi ilahi adet değişmemişse Kur'an-ı Kerim'e bakın burada. Bir yerde Kur'an-ı Kerim diyor, Elif, Lam, Mim, ehasiben nasu en yutreku en yekul amennâ ve hum la yuftenun. O bir şifreyle açıyor esasen Elif, Lam, Mim diyor. Ehasiben nas, insanlar zannediyorlar mı ki en yutreku en yekul amennâ. Amennâ demekle serbest bırakılacaklar. Ve imtihana tabi tutulmayacaklar. Eleneceksiniz diyor. Elmas kömür birbirinden ayrılması için, zayıf karakterler, kavi karakterler birbirinden ayrılması için, Allah'la irtibatı sımsıkı olan insanlar gevşek, kenarından köşesinden o işe tutunan insanlar birbirinden ayrılması için. Uhud'da öyle bir ayrılma oldu, Bedir'de öyle bir ayrılma oldu, Hendek'te öyle bir ayrılma oldu, ayrılmalar oldu. Dökülebilecekler elenir gibi dökülüverdiler. Ama dimdik duranlar da gerçek insan olma, gerçek mümin olmanın hakkını verdiler. Kaba kuvvete evet demediler. Ölürken bile evet demediler. El verir ki yürüdükleri yolun doğruluğuna inanmış olsunlar. Yürüdüğümüz bu yol Allah yoludur. Allah'ın sırat-ı müstakim dediği yoldur. Siz yapılması gerekli olan şeyleri yapın. Celaleddin Harzemşah'ın şeyi gibi, mektubatta üstadın ifade ettiği gibi, etba ve vüzerası ona dediler, sen galip geleceksin Cengiz'e karşı, Moğollara karşı. O dedi ki ben Allah'ın emriyle cihad etmekle mükellefim. Mağlup etmek veya muzaffer etmek Allah'ın vazifesidir. Ben cihad etmekle vazifeliyim. Mağlup etmek veya muzaffer etmek Allah'ın vazifesi. Yani şe'ni rububiyetin gereğidir. Ben bana düşeni yapabileceğim şeyi yaparım. Beni aşan şeylere gelince onlar Cenab-ı Hakk'a emanet.
Gelecek nesille Allah Celle Celaluhu onları nasıl yapar, nasıl eder, bilmem ki zat-ı üluhiyet hakkında şen-i rububiyetin tezahürlerine de nasıl onlar realize edilir demek doğru mu? Frenkçe kelimeyle ifade etmek. Ama diyebilirsiniz yani nasıl realize edilir onu zamana, şartlara, o emaneti o gün götürecek insanlara bırakmak lazım. Biz bugün bütün himmetimizi bugüne kadar yapılan şeyleri alıp ileriye götürmeye bakmalıyız. Ötesinde bize şu kötülüğü yapmışlar, bu kötülüğü yapmışlar. Onlar hakkında da Cenab-ı Hak günahlarını affetsin der. Acıma hislerimizi ifade ederiz. Çünkü bir yönüyle imanları da varsa zulmedenlerin her devirde hemen imanı varsa, imanına rağmen zulmediyorsa onlara acımak lazım. Çünkü size kazandırdıkları halde onlar kaybediyorlar. Ahirette çok umumi bir hukuka tecavüzün cezasını çekerler. Amme hakkı Allah hakkıdır. Allah hakkına tecavüz etmişliğin cezasını çekerler. Umumun hukukuna tecavüzün cezasını çekerler. Dolayısıyla da acımaya kesbi istihkak ederler. Acınacak durumdadırlar. Öyleyse o durumda olan insanlara bize düşen şey, Allah'ım bizleri de onları da sırat-ı müstakime hidayet eyle. Bize de onlara da yanlış şeyler yaptırtma.